Oradan nasıl vurdu bu beni ya? Şansı yaver gitti. Güzel gününde. Uzaktan çok iyi bir atış yaptı. Profesyonel gibi gözüküyor. Hile! Anasını satayım, kapat! Hileyi kapat şeref! Ban geliyor arkadaşlar, ban! Çık çık ban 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 çık!
Bensiz gecelerde don don don. İstiyorum mutlu son son son. Kelebek gibi kalbime kon kon kon. Benimsin artık nokta com.
Because ਮੈਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਜਾਵੇਂਗੀ ਤੂੰ fast ਰੱਬ ਦੇ ਤੋਂ gas ਨੀ ਮੈਂ a bit harder, a bit harder, yo. I'm a rider, provider, bring the heat.
Hit it from the back and drive you wild. Yeah.
Stop watching.
Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın. Lütfen bizden korkmayın. Çocuklar abartmayın. Acı da hissetmeyin. İnsanlar biz aynıyız. Türkiye'li, Japonyalı, Çinleri, Amerikalı, Senegalli, Gambiyalı.
Down, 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 down. Are you down, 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 down?
Love, but that's that type of shit that make me swerve, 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 swerve. Yeah, that's that type of shit that make me swerve.
Bu dünyada herkese güvenme. Şeytan da eskiden iyiydi.
Baby, I don't understand it. You're changing, I can't stand it. My heart can't take this.
Și noi cântăm cu dânsa hopa, dunia, dunia, hopa, toată lumea, lumea toată-i încântată de pisica talentată. Hopa.
Sen ne tatlısın böyle.
Öyleyimdir.
Quiero darte un beso, perder contigo el tiempo.
Vermişim sana özümü, benim ay kızım sultanım.
This is the moment, tonight is the night. We'll fight till it's over, so we put our hands up like the ceiling can.
Selamun aleyküm.
Ay, ay, I like you is your mess, ay, can't keep my.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Çok çalışırsan ben de yapabilirim bence bunu. Güzel bir vücudu var. Övgüyü hak ediyor. Emeğin karşılığı bu olsa gerek. Harikulade. Silah çeksen ne yapabilir ya? Çakıyı çıkarsan ne yapabilir ya? Ne yapabilir?
Onsuz geceler yana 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 yana. Yuxu yatamadım, gah o yana gah bu yana. Yuxularım kabus olup əzablar verdi cana.
Get it. Awesome screen, awesome camera, long lasting battery life. Awesome screen, awesome camera, long lasting battery life. Awesome screen, awesome camera, long lasting battery life. Awesome screen, awesome camera, long lasting battery.
Biri yetmez ikincisi olsun. İki yetmez üçüncüsü olsun.
Ay, oh.
Kanka ne oldu ya? Bekle kanka, sana en kısa şekilde anlatacağım.
Hadi gel gezelim, uzaklara gidelim arabamla. İstersen konuşayım babanla, uzaklara gidelim. Hadi gel gezelim, uzaklara gidelim arabamla. İstersen konuşayım babanla, uzaklara gidelim.
If we catch you slipping fast, well you get torture.
Я ложью твоей убит. Пламенный закат нам напомнит о любви, о любви. Я ложью твоей убит. Взгляды мимо утомила, Амели, Амели, ты моя девочка магнит.